Efendim merhabalar. Aramızdaki kelimelerde yeni bir kavramla karşınızdayız. Bugün biraz katmanlı, hem de çok katmanlı bir kavramla karşınızda olacağız. Eminim bu kelime hiçbirinize yabancı değil. Çünkü hepimiz bunun içinde büyüdük. Hepimiz biraz da varlığımızı bu kavram eşliğinde ortaya çıkan yaşanmışlıklara borçluyuz. Bugün aramızdaki kelimelerde yarayı konuşuyoruz. Yara. Efendim tekrar merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün demin de söyledim, çok katmanlı bir kavramı konuşuyoruz. Hayatımızın parçası, öyle dışarıda bırakacak gibi bir şey değil. Dokunsak, bir şekilde sizi konuşturmaya çalışsak kim bilir hangi yaralarınızdan, hangi acılarınızdan söz edersiniz. Bugün yarayı konuşuyoruz. Yara gündelik hayatta böyle hatırlandığında çok incitici, acıtıcı tarafları olan ama bir o kadar da geliştirici, pekiştirici, insanı insan eden, belki de ağırlığına bağlı olarak insana yeni erdemler katan ilginç bir kavram. Yaradan bahsettiğimizde tabii bir doku bozulmasından bahsetmiyoruz. O zaten tıpta kullanılan bir anlam. Biz onu gündelik hayatın daha çok böyle sağlık hizmetlerinde kullanılan bir kavramını getirip daha böyle metaforik anlamda hayatın içinde dolaştırmaya başlıyoruz. Ben şöyle dikkatli bir şekilde tarama yaptığımda yaraya dokunmayan türkü yok, yaraya dokunmayan şarkı yok, yarasız türkümüz yok, yarasız şarkımız yok. Gençlerin ürettiği müzikler de hep yara üzerine. Bu nedir yani? Orada ne var ki hepimiz o yarayı bazen kanatarak, bazen kabuk bağlatarak, bazen üzerine tuz basarak, bazen onunla yaşamayı öğrenerek sürekli bizi tazeleyen, sürekli bizi yenileyen bir atıf, yenileyen bir referans olarak hatırlıyoruz. Valla yaralar çok yoğun, yani yaşadıklarımızı belki de bir mahremiyet süzgecinden geçirdiğimiz için kimseyle paylaşmıyoruz. Hatta bazen çok neşeli, tadında tuzunda ilerleyen, böyle konforunu da hayranlıkla takip ettiğimiz insanların oh falan diyoruz ya, ne kadar da rahat, adamın sanki hiç yarası yok falan diye düşünüyoruz ama öyle değil. Öyle değil. İnsanlar mutlaka bunu bir şekilde yaşıyor ve O yaşadıklarını da hayatının içerisinde kendini olgunlaştırmak için kullanıyor. Yine de böyle aklımda kalan bir anekdotu bu bağlam içerisinde zikretmek isterim. Benim Konya'da liseden bir öğretmenim çok hayranlık duyduğumuz birisini değerlendirmesi için kendisine sordum. Nasıl buluyorsunuz falan. Bana dedi ki onun yarası yok, onun çilesi yok dedi. Onlardan dedi hayır gelmez. Hani böyle hayır gelsin diye kalkıp yara falan döktürecek halimiz yok ama hocanın da ne demek istediğini anladım ben orada. Çünkü insanın yetişmesinde, olgunlaşmasında, yeniden şekillenmesinde aldığı yaraların çok büyük bir etkisi var. Aldığı yaradan bahsederken tabii ki bıçak yarasından bahsetmiyorum. Kalp yarasından, gönül yarasından söz ediyorum. Konu ister istemez böyle bir arabesk havaya giriyor, duygusal bir fırtına üretiyor. Yara dediğimizde herkes konuşacak şeyleri var, ortaya dökmeye hazır ama daha incelikli bir şekilde analiz etmeyi tercih edersek sanki yara bir anlamda hayatımızın ondan sonraki, o yaradan sonraki istikametini belirleyen bir zemin de hazırlıyor. Bunları şöyle sırayla nereden nereye doğru akıyor, bu yaralar bizde nasıl karşılıklar üretiyor, ne tür tahribatlar yapıyor, bu yarayı açtığımızda ne oluyor, yarayı kapattığımızda ne oluyor, biraz onların üzerinden gidelim. Sanki bizim kültürümüz yarayı soğutmayı, yarayı kapatmayı, yarayı bir şekilde hatırlanamaz bir hale sokmayı arzu ediyor. Yarayı bir kine, bir kan davasına sürekli hatırlayarak travmatik bir kaynağa, referans noktasına çevirmeye izin vermiyor. Elden geldiğince onu unutmaya, onun harını, onun ateşini söndürmeye davet ediliyoruz. Kültürümüzün böyle güzel bir tarafı var. Çünkü bu yaralarla yaşamayı seçtiğimizde, bu yaraları hayatımızın olmazsa olmaz bir frekansı olarak sürekli canlı tuttuğumuzda da hayat çok zor, çekilmez bir duruma geliyor. İnsan her zaman da arabesk bir ruh halinde yaşayamaz. Hepimiz sabahtan akşama kadar hüzünlü şarkılar dinleyemeyiz. Etrafımızdaki insanların da bizim hüznümüze sık sık ortaklık etmesini beklemek biraz fazla lüks oluyor. Yarayla nasıl idare edeceğiz? Bu yarayı günlük hayatta nasıl taşıyacağız? Bunlar tabii ki biraz müzakere, biraz konuşarak, biraz bu konulardaki literatüre dikkat kesilerek ama en çok da o kültürün yarayı nasıl kabullendiğini, yarayla nasıl baş ettiğini öğrenerek herhalde bunu halledebiliriz. Birkaç kavram var. Bir kere normalde bunun bir bedensel iz olduğunu biliyoruz. Yani yara dediğimizde bir bütünlük içerisinde yaratılmış bedenin sonra Bozulması, çizik alması, yırtılması, onun üzerinde herhangi bir dışsal müdahaleyle oluşan her türden problemi, tıbbi problemi kastediyoruz yarayla. Yani vücut artık delinmiş oluyor. Vücut artık bir şekilde yara almış oluyor. Ama bu edebiyata, sinemaya, müziğe, gündelik hayatın olağanüstü bağlamlarına o kadar keyifli bir şekilde taşınmış ki artık biz yara dediğimizde yaşanmışlıkları, acıları, kederleri, üzerinde durduğumuzda tadımızı kaçıracak bir hafızayı kastediyoruz. Allah yarasız bırakmasın mı demek lazım, yoksa Allah yaralarımızı kurutsun, yaralarımızı bir daha tekrarlanmasından nasıl dua edeceğimiz, herhalde bunu hocalar çok güzel duasını yapıyorlardır ama günlük hayatta yaraya talipli olmak da iyi bir şey değil gibi. Ama nasıl olsa hayat kendi olağan akışında bizi bu tür tecrübelerle de karşı karşıya getiriyor. Tıpta bedensel bir bütünlüğün bozulması anlamında kullanıyoruz ama psikolojiye geldiğimizde doğrudan psikoloji bize başka bir şey söylüyor. Psikolojide artık duygusal travmalardan başlıyoruz. Yani terk edilmişlik, adam yerine konmamak, ikincileştirilmek, ezilmek, sınıfsal olarak küçük düşürülmek, ait olduğu kültür, dil, ideoloji, din vesaire gibi bağlamlar yüzünden dışlanmak, üstüne üstüne gitmek, ezmek, ne bileyim yani ona bir insanın tahammül edemeyeceği baskılar üretmek ya da ihanet, çok güvendiğiniz bir insandan yemiş olduğunuz, yaşadığınız bir takım sıkıntılar, bu olmamalıydı dediğiniz, ya bu niye oldu, bunu ben hak ettim mi falan diye için için kahrolduğunuz hikayeler, bunların hepsi yara cümlesi olarak geliyor. Bazı insanlar tabii ki çok ince ruhlu oluyorlar. Onların alınganlık katsayıları çok yüksek oluyor. Bazı insanlar vurdum duymaz. Onları yaralayacak çok şey var ama hiçbir şekilde bunlara kafayı takmıyor. Ama ince ruhlu, narin insanlar, duygularını biraz takip etmeyi çok seven insanlar o hayatın içindeki acıları görüyorlar. O hayatın tadını tuzunu kaçıran çelişkilere dikkat kesiliyorlar. Oralardan yara alıyorlar. Bir yerde deprem oluyor, onun yarası sende çıkıyor. Bir yerde yangın oluyor, onun yarası sende çıkıyor. Ne bileyim bir yerde zorbalıkla insanlar birbirini öldürüyor, insanlar zulme maruz kalıyor. Siz burada o yarayı derinlemesine hissediyorsunuz. Çünkü ruhunuz, kalbiniz orada. Bazı insanlar böyle çok yüksek duyarlılıklarla dünyanın neresinde bir sıkıntı olsa onu dert edecek, ona kahrolacak bir duyarlılığa sahip oluyor. Bazılarının da böyle şeylerden pek fazla kendine çıkaracağı bir etki, sonuç olmuyor. Ama psikolojik travmalar biraz daha farklı. Çünkü bu Kişisel yaşanmışlıkları ifade ediyor. Gelinler, kaynanalar, evlatlar, büyük ailenin bütün üyelerini kaybetmiş çocuklar, yetim olarak doğan çocuklar, sınıfsal olarak hep ezik tutulmuş, üstüne üstüne gidilmiş, kimsenin adam yerine koymadığı yaralar. Bunların hepsi birazı bende, birazı sizde ama her halükarda hiç de yabancısı olmadığımız bir şey olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sosyolojik olanı var. <laughs> Bu çok büyük bir şey. Yani bireysel olanı neyse de bir de sosyolojik olanı var. Bu da büyük sosyal olaylar için kullanıyoruz bunu. Toplumsal yaralar diyoruz buna. Büyük topluca yaşadığımız travmalar olabilir. Mesela düşünün ki bir anda kaç bin kişiyi Sarıkamış'ta kaybettik. Allah rahmet eylesin hepsine. Çanakkale'de ne kadar çok genç kaybettik. Türkiye farklı travmalardan geçti. Çok büyük böyle Türk ülkeye kastetmek isteyenler acılı hikayeler yarattılar bu ülkede. İnsanları birbirine düşürecek yaralar açtılar bedenlerde, ruhlarda. Bunlar kolay mı kalkar? Biz bu yaraları nasıl saracağız yani? Hani neyse ben birine alındım, arkadaşımla aramda bir tantana oldu, üzüldüm falan. Biraz canım sıkıldı, eve gittim. Kendime gelmeye çalıştım ama toplumsal yaralar öyle değil ki. Sizin hepinize, iliklerinize kadar yansıyor. Siz bu yaralarla baş etmek zorundasınız. Ötekiyle ilişkilerinizi bir başkasıyla kurduğunuz ilişkiyi hangi mesafede tutacağınızı bu yaralar belirliyor. Bazı toplumlar var olmak için bu yaraların söndürülmesi gerektiğine inanıyorlar. Bu ateşi söndürmeli. Bunu ikide bir hatırlatmaya gerek yok. Bazı toplumlar bu yarayı bir kimlik edinim süreci olarak görüyor. Bu yarayı canlı tutarsak hafızayı canlı tutmuş oluruz. Bu yarayı canlı tutarsak biz bu yara sayesinde kimliğimizi onarmış, tahkim etmiş, güçlendirmiş oluruz diyorlar. Ama gerçekten de yani toplumsal olaylar, özellikle sosyal yaralar hani böyle sadece ilgili kişileri yakmıyor. Hepimize birden dokunuyor ve hepimizin sosyal hayattaki prestijini, statüsünü önemli ölçüde etkiliyor. Bir diğer nokta edebiyat. Zaten edebiyat bu kavramı o kadar çok değişik perspektiflerden kullanıyor ki yani edebiyat dediğimizde artık yara, yara olmaktan çıkıyor, bir metafor denizinin içinde kullanılmaya başlıyor. Edebiyatçılar Yara kavramını gerçekten şaşırtıcı bir zenginlik içerisinde kullanıyorlar. Şiirler, şiirlere yansıyan yaralar. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Türk şiirinin büyük ustalarını takip edin. Bu ustaların herhalde en başarılı oldukları şiirlerde mutlaka yaşanmış bir yara hikayesi vardır. O yara onu besliyor, o yara onun ilhamını güçlendiriyor. Mesela ben kişisel olarak sanatçıların da özellikle kendi alanlarındaki başarılarının altında bu tür şeyler yattığını düşünmemi kolaylaştıracak örneklere sahibim. Yani bu yaratıcılık, bu keşif duygusu, bu gerçekten sıradan insanın algılarını zorlayacak derecede üst bir bakış açısı nasıl oluyor? Bakıyorsunuz yaşadığı acı, yaşadığı travma, sahiplendiği yaralar onun dünyaya bakışını benden farklı bir şekilde sağlıyor. Bir de felsefecilerin yaraları var. Yani felsefeyi küçümsememek lazım. Nasıl düşünmeliyiz? Doğru düşünce nasıl kurgulanabilir? İnandığım ve sürdürdüğüm şeyler ne ölçüde tutarlıdır? Bu soruların etrafında ta ilk insandan beri gelen çok ustalıklı sorularla günümüze kadar ulaşan bir çizgi, bir çerçeve, bir bakış açısı. Buradan gittiğinizde ise varoluşsal acılarla karşılaşıyorsunuz. Varoluşsal acılar insanın kendi varlığını açıklamak, kendi varlığını bir temele oturtmak, ben neden böyle, neden böyle yaşıyorum, neden bu tercihte bulundum, benim kaderim, benim geleceğim, ben ve Tanrı, ben ve insan, ben ve doğa, ben ve kendim gibi olmadık yerlerden ilerleyen ama bir yara eşliğinde devam eden bir soru cümlesinden bahsediyoruz. Bunlar uzatılabilir ama nereden bakarsak bakalım bu kavramlar, yani yara kavramı bizim gündelik hayattaki yaşanmışlıklarımızı böyle çok net bir şekilde ortaya koyan bir kavram olarak dikkat çekiyor. Burada hani belki ben aralarda söyledim ama tekrar söylemekte de sakınca yok. Bunların iyileştirici gücü de var. İnsan yaralarla hemhal olduğu zaman yaraları kendi bedeninin, kendi benliğinin bir parçası olarak kabullendiği zaman onun da insan olarak yürümesi, büyümesi, hayata katılması, kendini inşa etmesi gibi konularda gerçekten böyle besleyici bir taraf oluyor. Ben mesela bazı insanların Yüzlerinde artık onlara yapışmış hüznü gördüğümde hemencecik tahmin edebiliyorum. Bu büyük bir yara taşıyor diye. Bazen ciddiyetle bu ağır hüzün suratının, hüzün yüzünün aynı olmadığını görüyorum. Bazı insanlar somurtkandır. Canları böyle onlarla otururken sıkılırsınız, boğulursunuz. Yani ne zaman dersiniz bu meclis bitse de bu surattan uzaklaşsam. Yani bazen oluyor böyle. Bazen keyifli yüzlerle uzun uzun oturmak ister insan. Bazen de böyle çok can sıkıcı suratları da hayatımızda yaşarız. Ama hüzünlü olan onun elinde değil, o hüzünlü olanın gözlerine, yüzüne, kaşlarına, bedenine, her tarafına sinmiş o büyük yaranın acılarını hissedersiniz. Ve belli ki dersiniz o bir acı taşıyor ve onun hayata bakışını, bu acıyla olan savaşı, bu acıyla olan ilişkisi önemli ölçüde sürdürmesine katkı sağlıyor. Bir tarafında direnç var. Bazı yaralar insana direnç kazandırıyor. Bazı yaralar ise onu teslim olmasını, o yaranın hüznüyle kendini yok etmesine fırsat veriyor. Bu konularda da Allah'tan ki dostlarımız var. Yani bizim böyle kendimizi bırakmamızı, bu yaraya teslim olarak kendimizi kaptırmamıza izin vermeyen dostlarımız var. Kültürel dairede de açıkçası pek bunlara izin vermeyen bir sosyal ortamında olduğunu söylemek lazım. Müzik, edebiyat, atasözleri, gündelik hayatta yara o kadar çok kullanılıyor ki sizin o kelimeyle, o kavramla herhangi bir şekilde karşılaşmadan günü tamamlamanız mümkün değil. Yaralı bir toplum var, yaralı bir millet var, yaralı bilinç diye kitap bile var. Bunların her birinin içine dokunduğunuz zaman kim bilir ne kadar güzel açıklamalar, entelektüel çözümlemeler bizi arayıp bulacak. Burada belki kavramı yine aynı şekilde her zaman yaptığımız gibi akılda tutmak, bu kavramın bütün çağrışımlarını içinde toparlayacak bir mottoyla aramızdaki kelimelere son verebiliriz. Mottoların güzel bir tarafı var. Yani bu motto tabii ki tek başına bu hikayeyi anlatmaya yetmez. Ama bazen bunlar taşıyıcı bir pozisyona sahip olabiliyor. Aslında çok güzel türküler var. Yani bu türkülerin içinde yara kavramının nasıl ustalıkla ve nasıl bizim kendi yaralarımızla buluşarak böyle yan yanalık içerisinde sürdüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Onun için ben biraz belki de türkülere damgasını vuran bir mısradan yola çıkarak bugünkü aramızdaki kelimeleri tamamlamak istiyorum. Açma yaram derindir.
Açma yaran derindir.